Merhaba arkadaşlar. Öncelikle yine hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Şimdi birikmiş sorularımız var. O soruların sırasıyla cevap vermeye çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi bir tane takipçimiz var. Çelik isminde. Flash belleğe kalıp kaydetmenin kısa yolu var mı? Kalıplara nasıl flash belleğe kısa bir şekilde aktarabiliyoruz? Onu sormuş. Hemen önce onunla başlayalım. Shift yardımıyla yine bütün parçalarımı seçtim. Dosya, zip gönder, masa üzerine gider. Bunu yine aynı şekilde zip göndere tıklıyorum. Burada masaüstü seçili. O yüzden masa üzerine gider. Ama flash belleği almak istiyorsak burada benim Toshiba yazan bir tane flash belleğim var. Çift tıklıyorum. Direkt buraya bir isim verip kimono modelimizmiş. Kaydet dediğim zaman tamam. Tamam. Kısaca bu şekilde atabiliriz. Normalde masa üzerine gelmesi gerekirken şimdi bilgisayar çıkarılabilir. Flash belleğimiz şu anda kimono olarak flash belleğimiz içine kaydetmiş olduk. En kısa yolu bu arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar. Abdullah Bey demiş ki Plotter çizim programı nasıl indirebiliriz demiş. Yani Plotter bir kere bilgisayara bağlantı kurulması lazım. Bu teknik bir durumdur. Yani zaten indiremezsiniz. Yani Plotter'ı aldığınız kişi size o kurulumu mutlaka yapacaktır. Yani bu teknik servisle ilgili bir durum. Yani bu şekilde Plotter'la ilgili ama şöyle bir şey var. Plotter ayarlarını eğer isterseniz onları bende hazır var. Telefon numaram zaten bazı yorumların altında yazıyor. Size de eklerim. Eğer hazır kurulmuş masa üzerindeki Plotter ayarlarını isterseniz onları ben size mail yoluyla atabilirim.
Ama kurulumdur, işte teknik detaylardır. Bunlarla ilgili zaten herhangi bir bilgim yok. Bunu teknik servis, yani plotter aldığımız servis zaten ayarlamalarını mutlaka kurulum yaptıktan sonra yapacaktır. Evet, devam ediyoruz. Evet, şimdi Tarık Bey cep, plato ve normal cepteki karşılık bilgisini verebilir misiniz demiş. Ya aslında arkadaşlar devamlı giydiğiniz pantolonları incelediğiniz zaman yani elimizi cep kısmına ittiğimiz zaman ya içindeki astarın görülmemesini sağlamak amacıyla karşılık yapıyoruz. Yani karşılığı biraz büyük yapıyoruz ki içindeki astar gözükmesin. Yani karşılığın yapılma amacı içteki astarın gözükmemesi. Şimdi burada hazırda yapılmış pantolon cep karşılığımız var. Bir de üstte yine astarın dışa dönmemesi için bir adet pervaz yapmışız. Bu hazırda yapılmış hali. Şimdi isterseniz hemen yine biz pantolonun üzerinden yapalım. Yaparak anlatayım. Dikişleri görmüyorum. Şimdi oluştur, kalıp çıkart dedim. Şimdi karşılık nerede olacak? Cep üçgeninin olduğu kısımda olacak. Şimdi bunu çıkarttım. Bu ön bedenin kenarda normalde eğer bu karşılık olmasaydı bu içteki astarın kumaşı gözükecekti. Biz bunu bu şekilde normal beden kumaşından karşılık yaparak astarın görülmemesini sağlıyoruz. Şimdi burada normalde 1 santim dikiş payı var ama biz bunu daha geniş yapıyoruz ki astar dışa doğru yine gözükme ihtimali var. Şöyle yapıyorum. Gelişmiş dikiş miktarı gir. Buraya ekstra bir 5 santim ilave ettim. Şimdi dikişlerimi görelim. Aynen bu şekilde. Şimdi burada çok keskin bir uç oldu. Bunu da engellemek için gelişmiş köşeler. Burada kare köşeyi seçtim. Buradaki çok keskin Üçgen alanı küçülttüm. Bu bir şu anda gördüğünüz bir cep karşılığı oldu. Şimdi bunu silelim. Değiştir, sil, çıt. Burada bir çıtımız var. Onu iptal ettim. Bir de şimdi biz bunu diker gibi monte edelim. Evet, karşılığımız daha büyük. Bir de ön bedenin içine pervaz yapmak istiyorum. Oluştur. Yine kalıp çıkart. Bunu bu şekilde de yapabilirsiniz. Tamam. Daha pratik olsun. Şuradan paralel yap diyelim. Ne kadar verdim? Dikiş payı 5 santim. Buraya da 5 santimden bir paralel çizgi oluşturdum. Eksi 5. Şimdi burada da oluştur. Kalıp çıkart. Bu da cep pervazım olacak. Evet, bu da cep pervazımız arkadaşlar. Bu karşılığımız. Şimdi biraz ayıralım. Buradaki köşeyle aynı yapalım. Biraz daha bu keskin, bizimki çok kare oldu. Bunun için yine gelişmiş köşeler. Yine kare köşeyi seçiyorum ama bu sefer yandaki çizgimden yapıyorum. Evet. Bu şekilde ekle çıkart diyelim. Gelişmiş. Ekle çıkart diyorum. Aynı şekilde pervazı. Dikişleri görmeyelim. Şu köşeleri aynı yapalım. Değiştir nokta taşı.
Üzerine monte etmiş oluyorum. Şimdi dikiş payı olduğu için kabul etmedi arkadaşlar. Dikişleri göster diyelim şimdi. Şimdi şuradaki gelişmiş dikiş miktarı gir. Önce bir şu dikişleri iptal ediyorum. Yani buradaki değer girişine 0 dedim. Şimdi tekrar yapıyorum. Nokta taşı. Aynen. Bu noktayı ikisinin aynı olması lazım. Yaklaştığım zaman noktayı tuttu, bıraktım. Şimdi burada da yaklaştığım noktayı tuttu, bıraktım. Evet. Şimdi kontrolümüzü sağlayalım. Burada da şimdi dikiş payımızı önce ekleyelim. Gelişmiş dikiş miktarı gir. -1. Normalde dışa doğru vermem gerekirken içe doğru dikiş payı veriyorum. Dikiş miktarı gir. -1. Okey. Şimdi dikelim. Ekle çıkart dedim. Dikişleri dışarıya taşıdım. Çevre dokun tikli. Şimdi geldim. Bu neydi? Cep pervazımız. Okey. Bu da cep karşılığımız. Okey. Amaç burada astarın görülmemesi. Şimdi ne var? Bir de arka cepte de diyelim ki burada filoto yaptık. Arka iç cebimiz var.
Direkt astarı takarsak arkadaşlar yine içindeki astar, yani astar genelde fiyattan tasarruf etmek için, bir de normal kumaşımız biraz daha kalınsa torbasına da yani cep torbasında aynı kumaştan yaparsak çok kabarık olur. Yani pantolonu giydiğimiz zaman cebin olduğu kısım böyle belli olur. Yani pot pot durur. O yüzden astarlık kumaş kullanıyoruz. O astarlık kumaş da ister istemez dışarıdan görülme ihtimali çok fazla. Bunun için aynı şekilde burada da bakın büyükçe bir parça yapmışız. Bu da cep karşılığı. Yani kendi kumaşından yapıyoruz ki mesela oturup kalkarken ister istemez cep hafif açılacak ve oradan astar kumaşı görülür yani. Bunun görülmesini engellemek için aynı şekilde arka cepte de karşılık yapıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Doğrulama, çizgi boyu. Mesela cep enim 11 santimmiş. Filoto yüksekliğim 1'miş. Yani bu 1 ise ben en az 3 santim yüksekliğini yapmam lazım. Burası da 11 ise gene en az 3 santim fazlalık verip 14 santim yapmam lazım. Bunu da direkt dikdörtgenden yapabilirsiniz. Dikdörtgen, pop-up, cep enimiz 3,5, pardon, arka cep karşılığımız boyu 3,5, eni 11'de en az bir 3 santim verin. 14, hatta fazla bile yapabilirsiniz. Overlock'la çünkü kenarlarından kestirme şansları var. 15 santim cep karşılığı buraya yazarsınız. Modele ilave etmiş olduk. Evet. Bunun karşılıklarının amacı da astarın görülmemesi. Bunu da anlatmış olduk. Evet, diğer bir sorumuza geçiyoruz. Evet, Outlook'tan Ahmet Bey sormuş ama arkadaşlar ben onları görmeyebiliyorum. Devamlı Outlook kullanmıyorum. Eğer yorumlar kısmına, video yani YouTube kanalımda yorumlar kısmına yazarsanız onları görüyorum, cevaplıyorum. Başka işte sosyal medyadan ulaşırsanız onları göremeyebiliyorum. Bayağı önce atmış çünkü. Şimdi demiş ki şöyle bir çizgi oluşturmuş. Çizgi eğri veya nokta nasıl yumuşatırız diye sormuş. Oluştur. İki noktadan düz. Mesela kol evi hattımızı önce bir silelim. Değiştir, sil, nokta. Buradaki noktaların hepsini sildim. Dümdüz bir alan oldu. Oluştur. İki noktadan önce düz yapalım. Şöyle köşeli. Şimdi burada normal nokta olduğu için tabii ki burası keskin bir köşe oldu. Bunu yumuşatmak istiyorum. Burada düzenle, nokta bilgisi düzenle diyorum. Değiştir diyorum. Noktayı seçtim. Burada arkadaşlar burada dur demezseniz birbirini izleyebiliyor ya da onu değiştirmeniz lazım. Burada istediğiniz noktaya gelip durdurabiliyoruz. Buradaki ayarlar kısmından iç şekilleri seçelim. Kenardaki noktaları seçmesin. İç noktalar diyelim ayrıca. Okey. Şimdi tekrar nokta bilgisi, pardon, nokta bilgisini düzenle dedik. Evet, noktayı seçtikten sonra kırmızıya dönüştü. Burada her iki son noktaya uygula dedim. Burada ne yazıyorsa eğer arkadaşlar köşe noktasıdır. O yüzden mutlaka keskin bir köşe oluşur. Bunu istemiyorsanız, yani yumuşatmak istiyorsanız burada 3 nokta bir ikonumuz var. Tıkladım. Buradan N yerine S'yi seçiyoruz. Bakın zaten S'nin karşısında yumuşatma noktası diye bize bilgi veriyor. OK dedim. Uygula dedim. OK. Burası aslında artık yumuşama noktası oldu. Oluştur. Bakın nokta ekle dediğimde değiştir, nokta taşı. Buradaki noktaları taşırsak bakın böyle bir eğimli alan oluştuğunu görüyoruz. Eğer bunu S yapmasaydık, geri alalım.
Normal gene eski haliyle N noktası olarak kalsın. Oluştur, nokta ekle. Yani aralara yine nokta ekliyorum. Değiştir, nokta taşı dediğim zaman bakın buradaki iç noktalarda keskin köşe olarak karşımıza geliyor. Evet arkadaşlar, buradan nokta bilgisiyle değiştirebilirsiniz. Mesela buradaki noktalarımızı bir kontrol edelim isterseniz. Daha burada mesela normal etek köşe noktası olmak zorunda ya. Şöyle yapalım. Düzenle, nokta bilgisi düzenle. Mesela buradaki köşe noktasını seçtim. Evet. Buraya geldiği zaman bu izleyi iptal ederseniz aslında buradan da takip edebiliriz. Şu an ben elimle artık noktaları kaydırıyorum. Bakın şu anda köşe noktamız seçili. Evet. Yani kırmızıya dönüştü. Bunu yine 3 noktaya tıkladım. Normal keskin köşe olması gerekiyor. Yanlışlıkla burada yumuşama noktası yaptığımızı düşünelim. Okey. Uygula diyorum. Bakın böyle bir şekil oluştu. Yani bu köşe noktalarında mutlaka N köşe noktası olmak zorunda. Okey. Uygula. Bakın böyle olması gerekiyor. Ama az önceki gibi yumuşama yaptığım zaman ne oldu? Şeklimiz bozuldu. Nokta bilgisini bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Bir de Ahmet Bey Bu altta bizim ikonumuz var. Mesela burada kareli göster, işte dikişleri sakla, göster. Bu ikon bazen yanlışlıkla kaybedebiliyoruz. Büyük ihtimalle onun da kayboldu. Bu ikonu, alt ikonu nasıl geri getirebilirim diye sormuş. Hemen bunun içinde bir işlem yapalım. Burada da yine gelişmişin içinde arkadaşlar, yok, düzenle. Burada düzenlenin içinde özelleştirme, ekran düzeni tıkladım. Eğer diyelim ki alttaki bilgi çubuğunu iptal ettiğim zaman bakın burada dikişleri göster vardı az önce. Şu an alt çubukta, bilgi çubuğunda hiçbir yazı yok. Hiçbir şey kalmadı. Bunu geri getirmek için buradaki kutucuğun tikli olması lazım. Bak bilgi çubuğunu tıkladığım zaman geldi. Bak burada kimono yazıyor. İşte dikişleri sakla, kareli göster, sistemi yumuşat. Yani bu bilgileri eğer kaybederseniz arkadaşlar özelleştirme, ekran düzeni, buradan buradaki tik büyük ihtimalle yok olacaktır. Buradaki kutucuğu tiklediğiniz zaman alttaki çubuğunuz gelir. Evet, Ahmet Bey'in sorusu da yanıtlamış olduk. Evet, devam ediyoruz. Şimdi Azer Bey, benim bir tane videom vardı arkadaşlar. Manuel maliyet hesaplama diye bir videom var. Bu videonun açılımını istemiş. Ya arkadaşlar biz modelistler için gerekli olan bir tablo değil bu. Yani işi pek bilmeyen mesela patrondur ama kalıp çıkartmayı bilmez veya müşteri temsilcisidir. Yabancı dili vardır ama kalıp çıkartmayı bilmez. Onların yararlanabileceği bir tablo bu. Yani pantolonun boyunu, enini, işte bazı ölçüleri, yani metrajı etkileyecek bazı ölçüleri yazarak birim giderini bulabiliyoruz. Biz zaten ne yapıyoruz? Kalıbını yapıp pastalını hazırlıyoruz. Daha kesin ve net bir birim gider buluyoruz. Birim metrajını bulabiliyoruz. Bu ama sağlamasını defalarca yaptım arkadaşlar. Bu tabloda zaten arasanız da bulamazsınız.
Yani şöyle söyleyeyim. Excel tablosunda, Excel'de işte formüllerle oluşturduğum bir tablo bu. Birkaç kişiye verdim. Onlar hani yaklaşık birimini bulsunlar diye. Eğer isterseniz bu maliyet tablosu bende kayıtlı var. Mail adresinizi atarsanız oraya gönderebilirim. Ama dediğim gibi işten, yani kalıp işinden pek anlamayan ama metraj veren, mesela bir pazarlamacı yurt dışına gitti. Onun eline bir dosya uzattılar. Bunun kaç parayı yaparsınız dedi. Ve onun neye ihtiyacı var? Ne kadar kumaş kullanılacağına ihtiyacı var. Birim giderine ihtiyacı var. Ne yapıyor? Bu tabloyla enini boyunu yazarak yaklaşık, yani %92-95 arası yaklaşık birim giderini bu tablo sayesinde bulabiliyor arkadaşlar. Evet, dediğim gibi mail adresinizi atarsanız Azer Bey, ben size bu tabloyu gönderebilirim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Sorular biriktikçe cevaplamaya çalışıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.